Selamünaleyküm. Atiye teyze nasılsın?
Aleykümselam. İyiyim, teşekkür ederim. Siz, siz nasılsınız?
Belediyeden ekmeğini getirdik. İyiyiz biz de.
Allah iyiliğinizi versin kuzum.
Uğraşıyoruz. Var mı bir isteğiniz filan?
Teşekkür ederim. Kat kat Allah ömür versin kuzum. Şu hizmete ne diyeyim ben yavrum ya. İşiniz rast gelsin hepinizin de.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba Ziya amca, nasılsın?
İyiyim kurbanım ya, Allah razı olsun.
Ekmeğini getirdik.
Sağ ol, işin rast gelsin baba ya.
Başka bir ihtiyacın var mı?
Vallahi bir hiçbir ihtiyacımız yok işte, ne yapar yani ya, Allah razı olsun.
İlaçlarını.
İlaçlarımı alabilirler mi yani? Mümkün mü yani?
Tamam, onu bildirelim.
Ya bir yardımcı olurlarsa işte Allah razı olsun.
Kocasinan Belediyesi olarak ilçemizin sınırları içerisindeki her bir noktada elimizden geldiğince temizlik faaliyetleriyle yetişmeye çalışıyoruz. Tabii ki bununla kalmıyoruz. Geçenlerde özellikle altmış beş yaş üzerindeki hemşehrilerimizin, büyüklerimizin, risk grubundaki olan büyüklerimizin sokağa çıkmasının kısıtlanmasıyla birlikte Kocasinan Belediyesi olarak Vefa grubumuzun, iletişim grubumuzun almış olduğu kararlar neticesinde ilk refleksi veren belediye olarak hemşehrilerimize, büyüklerimize ekmeklerini ilk gün evlerine ekmeklerini götürdük. Ekmeklerini götürmekle birlikte kalmayıp onların ihtiyaçlarını sorduk. Yapılması gereken neler var onları sorduk ve peyderpey bu şekilde de çalışmalarımızı altmış beş yaş üzerindeki büyüklerimize, kronik rahatsızlığı olan hemşehrilerimize ihtiyaçlarını karşılama noktasında da gene Kocasinan Belediyesi olarak elimizden geldiğince vatandaşımızın yanında olmaya çalışıyoruz. Sağlıklı günler diliyorum, sıhhatli günler diliyorum.
İyi günler, kolay gelsin. Kocasinan Belediyesi'nden geliyoruz. Belediyemiz sizin için ekmek dağıtıyor. Abla, Kocasinan Belediyesi'nden geliyoruz.
E vallahi sağ olun, teşekkürler.
Size hizmet getirdik.
Teşekkür ediyorum. Allah ömrünüz uzun ola.
Belediyemize.
Allah uzun ömürler vere. Bu hastalığı başımızdan sabah kurban olduğum yer edenim.
İyi günler abla.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kocasinan Belediyesi'nden geliyoruz.
Evet.
altmış beş yaş üstü yaşlılarımıza dışarıya çıkamadıkları sebebinden ekmeklerini biz belediye olarak karşılıyoruz.
Evet. Evet.
Başka bir isteğiniz, arzunuz var mı belediyeden abla istediğiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun.